İki yaş sendromu aslında bizim psikolojik gelişim açısından baktığımızda çok çok önemli bir yaş dönemidir. Çünkü çocuklar bu dönemle birlikte biraz daha bağımsızlaşmaya başlıyorlar. Biraz daha kendi ayakları üstünde durmaya başlıyorlar ve kendi isteklerinin gerçekleştirilmesine çok önem vermeye başlıyorlar. O yüzden de anne babalarla aslında biraz daha çatışmalı bir dönem. Bu dönemde çocuk o anda ne alınmasını istiyorsa onun alınmasını istiyor. Çünkü kendi istiyor ve ben merkezci ve bunun yapılmasını bekliyor. O anda annenin yaptığı yemeği değil başka bir yemeği istiyor ve mutlaka onu yemek istiyor. Çünkü ben merkezci ve kendi istediğinin gerçekleştirilmesini istiyor. Bu dönemde çocuklara bir soru sorduğunuz zaman genellikle evet yanıtını alamazsınız. Çünkü o onu yapmak istemiyorsa yapmayacaktır. Çünkü çocuklar da büyüyorlar. Biraz anne babaların da bunu fark ediyor ve kabul ediyor olması da gerek. Çocuklar da büyürken kendi isteklerinin olmasıyla, gerçekleştirilmesiyle aslında kendilerinin de var olduğunu, bu dünyada bağımsız bir birey olduklarını hem kendilerine hem de çevredekilere biraz kabul ettirmeye çalışıyorlar. Bunu yaptıktan sonra kendilerine güven duyguları daha da gelişmeye başlıyor. O yüzden 2 yaş dönemi tıpkı ergenlik döneminde olduğu gibi çocukların kendilerini geliştirdikleri bir dönem. Kişiliklerini ve kimliklerini geliştirdikleri bir dönem olduğu için karşımıza inatlaşma dönemi olarak çıkıyor. Aslında sağlıklı gelişen bütün çocuklarda 2 yaş döneminin biraz daha inatlaşmalı, biraz daha kendi isteklerinin olması gereken bir dönem olarak geliştiğini görebiliriz.